Arkadaşlar 19. yüzyıl dağılma dönemi ile ilgili sorular çözeceğim. Başlayalım. Osmanlı Devleti'nde durumlardan hangileri 2. Mahmut dönemi gelişmeleri arasındadır? Cizye vergisinin kaldırılması hayır. Kıyafet kanununun yapılması evet. Yurt dışına çıkışlarda pasaport uygulanmasının başlaması. Bir de İstanbul'a girişte mürür tezkeresi uygulaması yapmıştı. Tımar sistemini kaldırmıştı. Müsaadereyi kaldırmıştı. 2. Mahmut dönemi gelişmeleri bunlar hep. Yani burada cevabımız 2 ve 3'tür arkadaşlar. Cizye vergisi Islahat Fermanı'nda artık gayrimüslimlerden alınmıyordu. Bu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Burada cevabımız D. Gelelim ikinci soruya. Osmanlı Devleti'nde ayanların padişah otoritesinin devletin temel dayanağı olduğunu kabul ederek başkente çıkabilecek herhangi bir ayaklanmada padişaha koşulsuz yardımda bulunma sözünü verdikleri belge. Senedi İttifak arkadaşlar. İkinci Mahmut başa gelir gelmez hemen Senedi İttifakı imzalamıştır ayanlarla. Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa Paşa tarafından imzalanmıştır. Yani onun liderliğinde imzalanmıştır. Kanun Esası 1876 ve 1908 yılları arasında ikinci Meşrutiyet olarak da adlandırılır. Birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet diye adlandırılır. Islahat Fermanı 1856 yılında arkadaşlar gayrimüslimlere geniş hakların verildiği bir fermandır. Tanzimat Fermanı'nda hem Müslümanlara hem de gayrimüslimlere bazı haklar verildiği, can ve mal güvenliğinin sağlanması gerektiği söylenmiştir. Yani burada cevabımız C arkadaşlar. Ayanlarla imzalanan belge 2. Mahmut döneminde Senedi İttifaktır. Gelelim 3. soruya. Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki askeri birliklerden hangisi Vakayı Hayriye'den sonra? Vakayı Hayriye ne demek? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olayına Vakayı Hayriye deniliyor. Vakayı Hayriye'den sonra Asakir Mansure Muhammedi. Direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Kuruluyor. Eşkinci Ocağı ve Sekban Cedid ondan önce kurulmuştu. Bunlar kuruldu. Daha sonra Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Nizam-ı Cedid zaten Nizam-ı Cedid 3. Selim döneminde kurulmuştu. Sekban Cedid de yine bu 2. Mahmut döneminde kurulmuştu. Sürat topçuları. Bu şekilde arkadaşlar. Yani burada cevabımız E. Gelelim 4. soruya. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisi başta İngiltere olmak üzere Rusya'nın Balkanlarda güçlenmesini istemeyen Avrupa devletlerinin karşı çıkması üzerine yürürlüğe girmemiştir? Ayastefanos girmedi yürürlüğe. 1800 77-78 savaşları sonrasında Berlin Anlaşması imzalandı arkadaşlar. Ayastefanos sadece Rusya ile imzalanan anlaşmaydı ve bunu İngiltere ve Fransa kabul etmediği için anlaşma iptal oldu. Asıl anlaşma Berlin Anlaşması. Hünkar İskelesi Anlaşması da 1838 yılında Mısır sorunundan sonra Osmanlı Devleti Ruslardan yardım istemişti ve bunun üzerine de Hünkar İskelesi Anlaşması imzalanmıştı. 8 yıl sonra da Balta Limanı Anlaşması imzalandı 1841'de. Yani ticaretin baltalandığı, Osmanlı'nın sömürgeleştiği anlaşma diyebiliriz. Burada cevabımız B arkadaşlar. Gelelim 5. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Fermanı'nın getirdiği yeniliklerden biri değildir? Vergilerin herkesin gelirine göre, evet, Tanzimat Fermanı herkese hitap eden bir fermandı. Müsaade tamamen kaldırılmıştı, evet. Mahkemenin açık yapılması. Evet, mahkeme de açık yapılıyordu. Kişilerin can ve mal can güvenliğinin devlet güvencesi altına alınması, evet. Askerlik için nakdi bedelinin kabul edilmesi. Gayrimüslimler için ıslahat fermanı da kabul edilmişti. Tanzimat fermanı da değil arkadaşlar. Yani cevabımız burada E. Gelelim 6. soruya. 1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının Osmanlı Devleti'nde sonuçlarından hangileri ortaya çıkardığı savunulabilir? Padişahın iktidarı güçlendi, evet. Modernleşmenin hızlandı. Çünkü yeniliklere karşıydı. Yani ne zaman yenilik yapılsa Yeniçeri Ocağı ortaya çıkıyordu. Mesela Genç Osman'ı öldürdü. Edirne vakasını ortaya çıkardı. Edirne vakasıyla 3. Ahmet'i tahta çıkardı. Sonra Kabakçı Mustafa isyanıyla 3. Selim tahttan indirdi. Yani bu tür isyanlar neticesinde mesela 3. Ahmet döneminde yine Patrona Halil isyanıyla yani burada cevabımız 1 ve 2 arkadaşlar. Üçüncü yok. Kurumlar arası çatışmalar sona ermedi hala. Yani burada cevabımız C. Gelelim 7. soruya. Osmanlı Devleti'nin resmi gazetesi olan Takvim-i Vakayı ilk kez aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde yayımlanmıştır? 2. Mahmut döneminde arkadaşlar. Cevabımız burada B. Arkadaşlar Takvim Vekayı ilk resmi gazete 2. Mahmut döneminde, Tercüman-ı Ahval ilk özel gazete Abdülmecit döneminde ve yarı resmi gazetede Ceride-i Havadis olarak Abdülmecit dönemindedir arkadaşlar. Yani burada cevabımız B. Umarım yararlı olmuştur. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başarılar dilerim.